Hocalara geldik. 9. sınıf soru çözümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün neler yapıyoruz? 9. sınıfta bugün yer ve zaman ünitesiyle ilgili sorular çözeceğiz. O zaman başlasın. Evet, ilk sorumuzda start alıyoruz arkadaşlar. Bir merkezin başlangıç meridyeni olan Greenwich'e olan uzaklığının açı cinsinden ifadesine boylam denir. Yani dünyayı çiziyoruz arkadaşlar. Ekvatorumuz var. Burada neyimiz var bizim? Başlangıç meridyenimiz var. Bir noktanın başlangıç meridyenine olan uzaklığının açı cinsinden değerine boylam diyoruz. Yani şu başlangıç meridyeninin doğusunda mı, batısında mı ya da doğusundaysa ne kadar doğusunda? 10 derece doğusunda mı, 20 derece doğusunda, biz buna boylam diyoruz. Değil mi arkadaşlar? Boylam. Ama ekvatora göre konumu deseydi o zaman onun adı ne olurdu? Enlem olurdu. Buna göre bir yerin boylam değerinin o yerin gibi özelliklerinden hangileri üzerinde etkisi bulunur? Yani bir yerde boylam neleri etkiler? Boylam doğuda batıda olmasıydı değil mi? Bir şehrin başlangıç meridyeninin doğusunda olması ya da batısında olması yerel saati etkiler mi? Etkiler. Çünkü doğuya gidildikçe yerel saat ne olur? Daha ileri olur. Peki ortak saati etkiler mi? Saatle ilgili olan her şeyi etkiler. Zaten boylam neyi etkiler? Güneşin doğuşunu, batışını, yani yerel saati etkiler. Ortak saati etkiler. Onun için 2'yi de alabilirim rahat bir şekilde. Ortak saat dediğimiz hani ulusal saat. Ülkelerin kullandıkları ortak saatten cümle. Peki iklim kuşağını boylam mı etkiler, enlem mi etkiler hocam? Enlem etkiler. Mesela ekvatora yakınsa sıcak kuşak, kutuplara yakınsa soğuk kuşak, aralardaysa ılıman kuşak. Bu enlemle ilgili. Grup süresi, tan ve grup süreleri neydi? Güneşin doğuşu batışını izlerdik hatırlarsanız. Hatta kutuplara doğru gidildikçe güneşin doğuşunu ya da batışını daha uzun izlerdik. Biz buna tan ve grup süreleri diyoruz arkadaşlar. Bu da zaten enlemdi. Bana hangileri boylamla ilgili demiş. Cevabımız ne olacak o zaman? Ankara. Meridyenlerle ilgili olarak verilen yukarıdaki bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Bana meridyenle ilgili doğru bilgi seç diyor. 360 tane meridyen vardır. Hocam 180 tane doğuda, 180 tane batıda. Toplam kaç meridyen eder? 360 tane. Aldım mı? Aldım mı hocam? Doğru mu? Doğru mu? Doğru. Aldım. Birer derece aralıklarla çizilirler. Paraleller de meridyenlerle aynı. 1, 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5 ya da 1, 2, 3, 4, 5 doğu ya da 1, 2, 3, 4, 5 batı. Yani hep birer birer çizilir. Doğru mudur? Doğrudur.
Boyları eşittir. Bütün meridyenlerin boyları eşitti. Hatırlayın. Bakın paralellerin boyları kutuplara gidildikçe ne olur? Kısalır. Ama meridyenlerin başlangıç ve bitiş noktaları hep aynı olduğu için bunların boyları da birbirine nasıldır? Aynıdır arkadaşlar. Onun için doğru mudur? Doğru. Ama aralarındaki mesafeler değişebilir. O başka. Bize boyları eşit demiş. Doğru mu? Doğru. Ardışık iki meridyen arası zaman farkı her yerde eşittir. Kaç dakikadır? Meridyenler arasındaki zaman farkı dünyanın her yerinde kaç dakika? Söyle. 4 dakika. Aldım mı? Aldım. 4 tane doğru geldi şimdi. Peki kutuplara gidildikçe dereceleri büyür. Size soruyorum. Kutuplara gidildikçe dereceleri büyüyen meridyenler mi, paraleller mi? Mesela en büyük paralel ekvator. 10 kuzey, 20 kuzey, 30 kuzey, 90 kuzey gibi gider mesela atıyorum. Ama meridyenlerin derecelerinin büyümesi için kutuplara mı gitmemiz lazım yoksa doğuya ya da batıya mı gitmemiz lazım başlangıç meridyeninden, değil mi? Doğuya batıya gitmemiz lazım. Onun için bu cümlemiz yanlıştır. Kaç tanesi doğrudur diyor meridyenle ilgili? 1, 2, 3, 4. Cevap ne oldu? Denizli. Evet geldik sevgili arkadaşlar bir hesaplama sorusu, sakın korkmayın. 5 güney paralelinin 7770 kilometre kuzeyinde bulunan bir merkezin paralel derecesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Size küçük bir tavsiyem var. Böyle soruları düşünerek yaparsanız evet sonuca ulaşabilirsiniz. Ama hata payınız yüksek olur. Nasıl yapacağım? Ben bu soruyu okurken hemen hemen ne yapıyorum? Dünyayı çizdim. Ekvatorumu çizdim. 5 güney. 5 güney nerede olur? Yukarıda mı aşağıda mı? Yukarıda mı aşağıda mı? Aşağıda. 5 güneyi de şuraya koydum. Doğru mu? 5 güney. Tamam. Peki bu paralelin 7770 kilometre kuzeyinde bulunan bir 7770 kilometre kuzeyindeki paralel. Şimdi ben buradan 7770 kilometre kuzeye gidersem kaç paralel geçerim? Onu bir kere bulmam lazım. Yani 7700 kilometre kaç paralel eder? Paraleller arası kaç kilometreydi? Hatırla, 111 kilometre. O zaman ben bunu 111'e bölersem kaç çıkar? 70 çıkar. Pratik yaptım. Nasıl yaptım hocam? Ortadaki iki rakam aynıysa, ortadaki iki rakam aynıysa sildim. Sonuç 70. Pratik yaptım.
O zaman diyorum ki arada 70 tane paralel var. Şimdi bu adam 5 güneyde. Kuzeye doğru 70 tane gidecek. Dikkat. Bakın 0 burası değil mi? Sıfırdan başlayıp 70 tane kuzeye gitseydi nereye ulaşırdı? 70'e ulaşırdı değil mi? 70 kuzeye ulaşırdı, doğru mu? Ama bu adam sıfırdan mı başlıyor, biraz geriden mi başlıyor? Daha geriden başlıyor. Yani eksi 5'ten başlıyor gibi düşün. Şimdi 5 tane geldim buraya, 65 kaldı. Ve 65 tane daha geldiğimde 65 kuzeye gelmiş oldum. Cevabımız nedir? Edirne. Anladınız inşallah arkadaşlar. Bir de şöyle yapayım daha iyi görün diye. Bakın 0, 5 güney, 70 tane kuzeye gideceğim düşünün. 5 tane geldim, ekvatordayım. Kaç tane kaldı? 65. Sıfırdayım. Sıfırdan 65 tane daha sayarsam 1, 2, 3, 4, 5, 50, 55, 60, 65'e geldim. Bakın 65 tane kuzeyde, 5 tane de güneyde, 70 tane aralık geçmiş oldum. Anlaştık mı? Onun için cevabımız ne oldu? 65 kuzey oldu arkadaşlar. Bir meridyen yayının tam karşısındaki meridyen yayına anti meridyen denir. Anti yani tam karşısı, anti. Hocam nasıl oluyor? Bakın şöyle mesela dünyayı düşünün. Bakın arkadaşlar şunlar nedir arkadaşlar? Bunlar meridyenlerimiz değil mi arkadaşlar? Karpuz dilimi gibi. Bir meridyenin mesela hangi meridyen olsun? Mesela şu meridyen olsun. Mesela şu meridyenin tam karşısındaki meridyen arkasındaki meridyen oluyor. Yani şöyle düşünün. Bir meridyen var. Şu meridyen. Bu meridyenin tam karşısındaki meridyen. Tam karşısındaki meridyene biz ne diyoruz arkadaşlar? Antimeridyen diyoruz. Onu nasıl alıyorduk arkadaşlar? 25 doğu meridyeninin antimeridyenini sormuş değil mi arkadaşlar bana? 25 doğuyu. Bir meridyenin antimeridyenini almamız için derece olarak onu 180'e tamamlamamız lazım. Kural neymiş? 180 dereceye tamamla. Çok kolay o zaman. 25'i 180'e tamamlarsam kaç çıkar? 25'i 180'e tamamlarsam kaç çıkar arkadaşlar? 25'i 180'e tamamlarsam ne yapar? 155 yapar. Doğru mu? Doğru. Peki burası kaçtı? 25. Ama neydi yönü? Doğuydu değil mi? Doğu, 25 doğu. Arka tarafa geçtiğim için artık bu doğu ne olur? Anti, ters, arkası ne oldu? Artık batı oldu arkadaşlar. O zaman geldim, Denizli'yi aldım. Onun için burada hocam 155 doğu alamaz mıyım? Ama tam arkasındaki meridyene biz anti meridyen diyoruz. Yani şurası 25 doğu ya. Arkasına geçince artık dünyanın diğer yüzü oluyor. Doğuysa batı. Batıysa doğu oluyor. Yani 180'e tamamlıyorum. Bir de yönünü tersi yapıyorum. Zaten yönü doğuydu. Ben batıya çevirdim. Cevabımız ne oldu? Denizli.
Devam arkadaşlar, bakıyoruz. Yukarıdaki coğrafi koordinat sisteminde gösterilen bölgelerden hangisi X merkezinin güneydoğusunda yer alır? Çok kolay, rahat ol. Yönleri çok iyi biliyorum hocam. Burası ne? Kuzey değil mi? Burası ne? Güney değil mi? Burası ne hocam? Doğu değil mi? Burası ne hocam? Batı değil mi? Yönleri biliyorum. Tamam. X merkezinin güneydoğusu derse X merkezinin güneyi bir kere ne olur güneyi? Ya 4 olur ya 5 olur. Güney doğusu diyorsa güney doğusu ne oldu? Güney doğusu ne oldu? Güney doğu, güney doğusu ne oldu? 4. Cevap Denizli. Peki hocam kuzeyi deseydi, X'in kuzeyi deseydi 1, 2, 3. Güney batısı deseydi güney batı, o zaman 5 alırdım. Anlaştık arkadaşlar. Süper. Sadece bir yön sorusuydu bu. Aşağıdaki model küre üzerinde gösterilen X ve Y noktaları arasında 4662 kilometre kuş uçuşu uzaklık vardır. Şimdi şu aradaki uzaklık ne kadarmış? 4662 kilometre. Tamam. O zaman bir şey soracağım size. Ekvator üzerinde meridyenler arası kaç kilometreydi? 111'di. Kutuplara gidildikçe daralırdı değil mi? O zaman ben bu 4662'yi 111'e bölersem, 4662'yi 111'e bölersem bu arada kaç tane meridyen geçtiğini bulur muyum? Bulurum değil mi? Çünkü her 111 kilometrede bir meridyen geçerse 4662 kilometreyi de 111'e bölersem aradaki meridyen sayısını da bulurum. O zaman bir sayıyı 111'e bölerken ortadaki iki rakam aynıysa sildim. Sonuç 42. Bu kadar. Demek ki arada kaç tane meridyen farkı varmış? 42. Zaten soruda demiş ki X ve Y noktaları arasındaki boylam farkı kaçtır demiş. Cevap ne? 42. Bu kadar. Hepsi bu. Eğer bana boylam farkı değildi, kaç dakikalık saat farkı deseydi, zaman farkı deseydi, bu sefer bu 42'yi de 4 dakikayla çarpardım. Değil mi? Bana şimdi kaç meridyen fark var demiş 42. Kaç dakikalık zaman farkı var deseydi 42'yi de ben bu sefer 4 dakikayla çarpardım. 4 kere 4 16, 160, 168 dakikalık da bir fark olurdu değil mi mesela? Çünkü 4 ile çarpardım. Ama bana direkt boylamı sormuş. Kaç boylam, kaç meridyen fark var? Cevap 42. O zaman devam mı? Devam arkadaşlar. Bakıyoruz.
Aşağıda aynı meridyen üzerinde yer alan 5 merkezin başlangıç meridyenine uzaklıkları verilmiş denilmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz değerli arkadaşlar. Hemen bir dünya küresi çiziyoruz. Bakın. Bir de hemen bir başlangıç meridyenimizle ekvatorumuzu da hemen yerine koyduk. Bu bizde hep alışkanlık olsun arkadaşlar. Sonra hemen ben bir tane daha meridyen çizdim. Şimdi adam bize demiş ki bunların meridyenleri aynı. Hepsi aynı meridyen üzerinde ama başlangıç meridyenine uzaklıkları farklı. Mesela bir nolu yerin başlangıç meridyenine uzaklığı 555 kilometreymiş. Ama giderek ne oluyor? Bakın azalıyor. Gördünüz mü? O zaman diyorum ki bir nolu yer demek ki ekvatora yakın bir yer değil mi? Bakın iki nolu yer biraz daha daralıyorsa, meridyenler kutuplara doğru gidildikçe daralıyorsa 2 numaralı yer burada arkadaşlar. Hemen geldim 87 kilometre, hemen geldim buraya arkadaşlar. Burası nedir? Burası 4 olur. Ondan sonra geldim 3 olur arkadaşlar. Sonra geldim 5 olur. Yani neye göre yaptık? Kutuplara doğru gidildikçe meridyenler arasındaki mesafe ne olur? Daralır. O zaman bana diyor ki hangi merkez ekvatora daha yakındır? Ekvatora yakın olması için meridyenler arasındaki mesafe dar mı olması lazım, geniş mi olması lazım? Genişlemesi lazım. O zaman mesafenin en fazla olduğu yer ekvatora en yakın yerdir diyebilir miyiz? Bire der miyim, der miyim, derim. O zaman cevabım ne olacak? Ankara olacak sevgili arkadaşlar. Diğer soru çözümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.